Markaj'a hoş geldiniz. Teknik Rota'nın yeni bölümünde Fenerbahçe Rizespor maçının önünü konuşacağız. Fenerbahçe Avrupa'da yoluna devam dedikten sonra lige geri dönüyor ve iç sahada Göztepe maçının ardından Rizespor'u konuk edecek. Sezonun ikinci yarısında Fenerbahçe için fikstürün iç sahada oynanan maçlar açısından iyi olduğu dönem burası. Çünkü Rizespor'la veya Göztepe ile şu an deplasmanda karşılaşmak sezonun başına oranla çok daha zor açıkçası. Bir kere onu baştan söyleyelim. İki takımdan notlarla başlayıp yine devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi teknik rotaya. Rizespor'la başlayalım. İlhan Palut'la biliyorsunuz geçen sezonu iyi geçiren, bu sezonunda da beklentilerini maksimize etmiş diyebiliriz. Hoca tabii bunu biraz daha düşürmek gerektiğini söyledi. O süreçten sonra da toparladı açıkçası. Fakat Rizespor'da bazı problemler var. Özellikle iç sahada çok daha iyi durumda olabilirdi Rizespor. Ama deplasmanda daha çok puan topladığını gözlemliyoruz. Önemli iki tane oyuncusunu bu maçta kullanamayacak İlhan Palut. O da Ali Kulov ve Taha Şahin. Taha Şahin bence ligin iyi sağ beklerinden bir tanesi. Ali Kulov da yine savunmada özellikle hava toplarında bu takımın en iyi oyuncularından bir tanesiydi ve belki de en iyisiydi. Bu iki oyuncudan yoksun olarak bu maça geliyor olması savunma kurgusunu etkileyecektir ve genel oyun planlarını da etkileyecektir. Özellikle verilerle bunu ispatlayabiliriz. Onları da konuşacağız. İlhan Palut'la ilgili benim şöyle bir tespitim var ve bu maça da etki edeceğine inandığım kısım şu. Rizespor'un ilk golü yediği senaryolar. Genel olarak Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a karşı Rizespor'un, belki buna Trabzonspor'u da dahil edebiliriz, İlk golü yedikten sonra ve belli süre golü bulamadıysa İlhan Palut daha agresifleşip, daha ofansif hamleler yapıp haliyle golü bulmak adına riskleri alan bir teknik direktör. Benim gözlemleyebildiğim bu. Bu bazen sonuç veriyor ama bazen de yüksek skorlu farklı mağlubiyetler almasına da sebebiyet veriyor. Yani Fenerbahçe için bu maçın kilit noktası erken bir gol bulmak. Ki Fenerbahçe burada da grafiğini tersine çevirmeli. Ligin özellikle ilk 10 dakikaları itibariyle Fenerbahçe'nin sadece 2 gol bulduğu bir sürecini yaşıyoruz. Ve Fenerbahçe için bu sezon maça golle başlamak çok az olmuş bir şey ve maçlar ilerledikçe daha çok goller bulan, özellikle ikinci yarılarda daha çok gollerini bulduğunu görüyoruz grafik olarak. Ama Fenerbahçe için böyle maçları özellikle iç sahada çok daha kolay hale getirmenin ilk akla gelen yolu maça golle başlamak. Yani 0-10, 0-20, yani ilk 10 ve 20 dakika arasında bir gol bulabilirse Fenerbahçe, ben Rizespor'un yine riskleri aldığı senaryoda oyunun özellikle Fenerbahçe'nin istediği gibi sürmesi ihtimalini çok yüksek görüyorum. Fenerbahçe tarafında ise sakatlıklar harici neredeyse tam kadroya yakın diyebiliriz. Özellikle yeni transferlerin de birer birer lisansları çıktı ve Diego Carlos da açıkçası bu maçta bence en hazır yeni transfer. Az sonra muhtemelen 11'de onu da konuşuruz. Avrupa'da yoluna devam ederek bu maça gelen bir Fenerbahçe var. Bu durum moral motivasyonu özellikle etkileyecektir. Fiziksel yorgunluğun çok arttığı ve oyuncuların üst üste maç yükü bindiği bu fikstür aralığında moral motivasyonla daha enerjik olabilme ihtimali var. Özellikle de maçın başı ve atmosferi de düşünürsek bence Fenerbahçe iyi girecektir maça. Bu maç özelinde böyle düşünüyorum. Ve genel anlamda Mourinho'nun da artık daha farklı stratejileri yeni oyuncularla beraber kullanma ihtimali var. Fenerbahçe Rizespor karşısında çok daha dominant bir başlangıç sergileyebilir. Göztepe maçı böyle olmadı. Şüphesiz İlhan Palut açısından Göztepe maçında yaşananlar çeşitli şifreler verebilir. Ama İlhan Hoca'nın oynatmaya çalıştığı oyun Göztepe'nin oynadığı oyundan daha farklı. Bunu da netleştirmiş olalım. Bir kere Göztepe'ye oranla çok daha az hareketli bir ön hatta sahip Ali Sowe dışında. Yani o yüzden ön alan baskısını bu kadar şiddetli yapamayabilir Rizespor. Ama Fenerbahçe'yi bozabilecekleri veya oyunu zorlaştırabilecekleri anlar olarak Göztepe maçını inceleyeceklerdir. Fenerbahçe özellikle ikinci yarıdaki gibi ritimli başlarsa maça, yani ikinci yarıda Göztepe'ye karşı sergilenen 15-20 dakikalık oyunu maç başlangıcı olarak Fenerbahçe'de görebilirsek bu maçta Fenerbahçe daha kolay bir maç haline getirebilir maçı. Şimdi bazı istatistikler var. Onlar üzerinden maçı okumaya çalışalım. Bir kere Rizespor maç başına şutta 6. sırada. Yani Rizespor pozisyona giren bir takım. Şutlar atan bir takım. Fakat XG different denilen, yani o bulunan gol beklentisinden atılan gol oranlamasında ligin gerçekten en problemli takımı diyebiliriz. Yani şanssızlık belki de, bilmiyorum. Belki de beceriksizlik. Yani Rizespor 30'a yakın gol beklentisi, 30 civarı. Attığı gol ise 20'ler. Yani 20-22. Buradaki fark 12-13 gol daha fazla atmasını gösteriyor bize. Tabii ki de veriler her şey değil ama sabit olan bir durum var. Rizespor'un atak sonlandırma ve girilen gol pozisyonlarını gole çevirme oranı düşük. Ya ve bu da oyunlarını etkiliyor açıkçası momentum açısından. Bir kere Rizespor bir topa sahip olma oyunu oynuyor. Yani bunu verilerle görebiliyoruz. Pas yüzdesinin başarısı %80'lerin hep üzerinde. %55'lerle topa sahip olma ortalamasına sahip iç saha deplasman. O pas oyununu oynamak isteyen bir takım ki Attila Mocsi de Süper Lig'de en fazla pas yapmış savunma oyuncusu ve o zirvede, yani hani genel oyuncuları incelediğimizde de hep yukarılara oynuyor. Yani Rizespor biraz daha topa sahip olma endeksli bir oyun oynuyor. Bunu net olarak görüyoruz. Buna karşın Rizespor ligdeki en az pas arası yapan takımlardan bir tanesi. Fenerbahçe açısından bu maçta hat arasında konumlanmak, yani bu kadar az pas arası yapan bir takıma karşı hatların arasında oyuncular yerleştirmek özellikle hücumda ve onlara dikine toplar oynamak, derine toplar oynamak Fenerbahçe için bu maçın kilit noktalarından bir tanesi. Bu bağlamda hücum oyuncularının hareketli olması yine önem arz edecek ve bağlantıları yapan oyuncuların fark yaratma ihtimali çok yüksek. Bağlantı deyince akıllara tabii ki de Edin Dzeko geliyor. Edin Dzeko'nun yine pas bağlantıları ve servisleri ki bu maçta muhtemelen 11'de yine oynamasını bekliyorum ben. Ve onun etrafındaki hareketlilik Rizespor savunmasına karşı Fenerbahçe'nin üstünlük sağlaması anlamına geliyor. İki tane istatistik var yine bence birbiriyle paralel. Bir kere çok fazla faul yapan bir takım Rizespor. Maç başına 14-15 tane faul yapıyorlar ki bu alanda yine ligin en fazla faule başvuran takımlarından bir tanesi. Buna karşılık 9 tane de duran top golü yemişler. Fenerbahçe de 7 tane duran top golü atmış. Bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Fenerbahçe'nin ekstra fauller kazanacağı, duran toplar kazanacağı bir maç bence. O yüzden yine bir duran top golü görebiliriz Fenerbahçe'de. Rizespor faul yapmaktan çekinmiyor. Bu faulleri ağırlıklı olarak hücum bölgesinde yapmışlar. Son birkaç maçını incelediğinizde bunu görüyorsunuz. Ama özellikle çapraz bölgelerde, sahanın daha kenarına yakın bölgelerde yaptıkları fauller Fenerbahçe için çok değerlendirilebilir duruyor. Şimdi bir de Stoperler de artık daha efektif olabilir duran toplarda. Yani yeni stoper Diego Carlos'un golle merhaba dediği ilk 11 çıktı ilk maç bence olası. Rizespor aynı zamanda çok fazla pas hatası, kötü kontrolden top kaybı ve genel top kaybı yapan bir takım. Ali Sowe zaten bu alanda zirvede, çok fazla top kaybı yapıyor. Yani Ali Sowe'dan kazandığı topun devamına Fenerbahçe bir geçiş hücumu başlatabilir. Onunla eşleşecek stoperin de bu maçta kazandığı topu devamını efektif kullanma, efektif oynama veya oyun kurucuların savunmacılardan aldığı ilk topu diagonal atabilme, derine atabilmesi Fenerbahçe için kritik. Ali Sowe çok fazla top kaybı yapar. Buralara odaklanmak gerekecek Fenerbahçe açısından. Olawoyin de yine çok fazla top kaybı yapan bir oyuncu. Ondan da kazanılacak toplara Fenerbahçe yine merkezde odaklanacaktır. Aynı zamanda bu maçta da etkisi olma ihtimali olan bir <laughs> istatistik daha vermek istiyorum. O da şu. Son 20 maçtır Rizespor deplasmanda berabere kalmıyor. Rizespor'un maçlarında hep bir kazanan taraf çıkmış. Yani bu maçta da yine karşılıklı gol görme ihtimalimiz de var. Veya Rizespor'un Fenerbahçe'ye karşı yine kaybetme ihtimalini yüksek görenlerdenim. Çünkü Rizespor Fenerbahçe karşısında genellikle sahadan yenilgiyle ayrılmış. Özellikle de deplasmanda. Bunun yine devam etme ihtimali bence yüksek. Bu verinin devam etme ihtimali yüksek. Tabii ki de buradan yola çıkarak bir şey söylemek zor. Fenerbahçe'nin özellikle Göztepe maçının ilk yarısındaki gibi oynaması halinde Rizespor maçı da zor geçecektir. Ama moral motivasyon toparlanmış. Daha çok ikinci yarıdaki bir başlangıç ben bekliyorum. Son olarak şu istatistiği verelim, ardından muhtemelen 11'leri konuşalım. Bir kere Süper Lig'de en fazla orta isabeti bulan takım Fenerbahçe. Yani ortalar üzerinden hücum şablonu geliştirmede ve isabetli olarak bunu bitirmede en iyi takım Fenerbahçe. Karşılığında da orta yapılmasına en az müsaade eden takım da Rizespor. Yani açılan ortalardan etkili olmuş bir takımın karşısında orta açılmasına müsaade etmeyen bir Rizespor var. Bu da kilit istatistiklerinden bir tanesi. Fenerbahçe'nin güçlü yanı iyi orta açmak, Rizespor'un güçlü yanı da o ortalara müsaade etmemek. Yine kader o anlarda çizilebilir. Muhtemel 11 tahminlerimize devam edelim. Rizespor'dan başlayalım istiyorum muhtemel 11 tahminlerimize. 4-2-3-1 formasyonunu ağırlıklı kullanan bir takım İlhan Hoca'yla. Kalede Grbic'i bekliyoruz. Savunmada esas problem tabii ki de Taha Şahin'in yokluğunda sağ beki kimin oynayacağı. Burada Hoyer muhtemel 11 tahminlerinde yazılmış. Mithat Pala sol bek olarak yazılmış. Tam tersi de olabilir. Yani Mithat sol beki iyi oynadığı gibi sağ beki de iyi oynayabilir. Biraz daha Hoyer'i sol bek olarak görebiliriz. Benim tahminim bu yönde. Yani sağ bekte Mithat Pala, sol bekte Hoyer şeklinde bir tahminim var ama tam tersi de olabilir. Stoperlerde tabii ki de yeni transfer Samet Akaydin Fenerbahçe'den Rizespor'a gitti. O da muhtemelen bu maçta ilk 11 çıkacak. Partneri ise Attila Moçsi. Bu takımın dediğim gibi en özgüvenli, en çok top kullanan oyuncularından bir tanesi. Savunma hattı böyle. Orta sahada hemen iki tane oyuncu Papanikolaou ve Olawoyin.
Ya Olawoyin'i zaman zaman 10 numarada görebiliyoruz ama Veresanovic özellikle daha çok hücuma dönük oyuncusu olarak orta sahada yer alıyor. Yani orta saha hattı Papanikolaou, Olawoyin ve Varesanovic olacaktır. Kanatlarda Raşit Ghezzal'i özellikle sağ kanatta bekliyorum. Sol kanatta da Akintola'yı bekliyorum. Santrfor'da ise bu takımın en fazla süre alan oyuncusu Ali Sowe. Neredeyse bütün maçlarda yer almış. Muhtemelen 11 tahminlerimiz böyle. Ama Ghezzal bir hamle oyuncusu da olabilir bu maçta. Onu da hatırlatmış olalım. Fenerbahçe ise yine sahaya 3-4-1-2 şeklinde başlayacaktır diziliş olarak diye tahmin ediyorum. Kalede İrfan Can Eğribayat, Livakovic henüz sakatlığını atlatabilmiş değil veya takımla çalışmalarda istenilen seviyeye gelir mi maç saatine kadar onu bilmiyorum. O yüzden İrfan Can Eğribayat devam edecektir. Stoper'de benim tahminim yeni transfer Diego Carlos'un ilk 11 çıkacağı yönünde. Diego Carlos'u sağ stoperde bekliyorum. Stoperin ortasında Çağlar, solda da Djiku. Benim tahminim Yusuf Akçiçek de yine olabilir, bir parantez olarak açalım. Sağ kanat bek olarak Oğuz Aydın'ı bekliyorum. Sol kanat bekte ise benim tahminim Filip Kostic olacağı yönünde. Orada Szymański de olabilir ama ben bu maçta Szymański'yi orta sahada bekliyorum. Yani Fred Szymański orta sahası benim beklentim. Burada yine Amrabat, Mert Hakan ve İsmail gibi opsiyonlar da mevcut. Ama ben Fred Szymański'yi orta sahada, sol kanat bekte Kostic, sağ kanat bekte Oğuz Aydın'ı bekliyorum. 10 numarada yine beklentim Dušan Tadic ama onunla da ilgili şöyle bir düşüncem var. Hem Dzeko hem Tadic 33 maç resmi maçların neredeyse tamamında oynadılar ve yaşlarını düşündüğünüzde onlar için neredeyse bir tam sezonu çıkarmak anlamına geliyor. O yüzden zaman zaman bu oyuncuların artık rotasyona gireceğini de düşünüyorum. Tadic yerine bu maçta 10 numarada farklı bir opsiyonda değerlendirilebilir. Talisca'nın lisansı çıktı ama antrenman durumuna baktığımızda sanki belki kadroda olup sonradan girebilir Talisca. O yüzden Tadic'i ben şimdilik muhtemel 11'imde verdim. Santrfor'da ise Edin Dzeko ve Youssef En-Nesyri benim yine bu ikilinin devam edeceğine dair forvetteki tahminim. Taktiksel öngörülere topun Rizespor'da olduğu anlarla başlamak istiyorum bu hafta. Çünkü topa sahip olmaya endeksli bir organizasyonları olduğunu söylemek mümkün. Bu maçta da yine geriden oyun kurulumları deneyeceklerdir. Bence kritik nokta iki stoperin oyuna başlarken hem Attila Mocsi'nin hem Samet Akaydın'ın daha soğukkanlı olduğu anlarda Fenerbahçe'nin baskı yoğunluğunu arttırması, iki tarafa da yönlendirmeler yapılabilir. Daha çok Samet'ten oyunu kurmasını isteyecektir bence Fenerbahçe. Çünkü Mocsi'nin ayağı çok daha düzgün ve buraya baskıları Samet'in oyun kurmasına yönelik yönlendirip Samet'ten kazanılabilecek toplara da Fenerbahçe yine odaklanacaktır. Ki üçlü savunma hattını yukarı ittiğinde Fenerbahçe stoperlerinin de iki kenarla eşleşmesi ki Raşit Ghezzal'e de yakın oynayacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin ve merkezini oynayan stoperin de Ali Sow'la ciddi bir mücadele vereceğine inanıyorum ki burada Çağlar'a yine büyük iş düşecek onunla devam edilirse. Skriniar'ın da lisansı çıktı ama hem Skriniar hem Talisca bu maça 11 başlama ihtimali bana göre düşük. Tabi bunu da yine kararını Mourinho verecek ama ben Diego Carlos'u bekliyorum 11'de. Fenerbahçe Samet Akaydın'a doğru baskı yönlendirmesi yapıp yani Mocsi'den oyun kurulmasına müsaade etmeyip Mithat sağda ya da solda oynarsa da ona da yakın kalıp adam adama baskının seviyesini yükseltip topla Samet'in oyun kurmasını isteyecektir. Grbic burada uzun toplar atabilir ama uzun topu çok toplayabilen bir oyun hattı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Rizespor'un ve bu yüzden de Fenerbahçe daha çok kısa pasa başlamaya odaklanmalı. Merkezinde de hiçbir boşluk vermemeli. Zira Olawoyin, Varesinovic bu oyuncular topla gidebilen, dönebilen oyuncular.
Bu oyunculara da dikkat etmek lazım bu anlamda. Çünkü Olovoy'un özellikle merkezden bir bağlantıyla topu alırsa ya da Varesanovic buradan alıp hemen kaleye dönebilen bir oyuncu. O senaryoda da Akintola savunma arkasına gidebilir. Ali Sowe savunma arkasına gidebilir. Ve bu alanları Fenerbahçe riskli savunacağı için dikkat etmesi gerekecek. Özellikle bir uzun topun devamında karşılanıp da yine Fenerbahçe şutla bitirebilir aksiyonları. Onu da söyleyelim ve Yosef En-Nesyri'nin de hava topu hakimiyetini çok net sağlayabileceği bir savunma hattı var yine karşısında. Samet Akaydın'la antrenmanlarda mutlaka karşı karşıya gelmişlerdir. Diğer taraftan bu takımın Ali Kulov hava toplarında en iyi stoperiydi belki de. O da yok. Yani Fenerbahçe yine havadan üstünlük sağlayabilir. Bu defa kenar ortalarından ziyade bence yine duran toplarda. Çünkü faul yapan bir takım özellikle bu sol bölgede, sağ bölgede faul yaptığında Fenerbahçe'de o duran topu kullanıp ön direğe doğru En-Nesyri hareketliliği, yani daha çok duran toplarda hava hakimiyeti üstünlüğü sağlamasını bekliyorum Yusuf En-Nesyri'nin ve kornerleri de Fenerbahçe'nin son birkaç haftadır çok etkili kullandığını düşünürsek açılış golünü yine bir duran toptan görebiliriz bu maçta. Benim tahminim bu yönde. Fenerbahçe'nin oyun kurulumlarıyla devam edecek olursak üçlü savunma hattı, iki kanat bek yine genişliği vermiş pozisyonda. Orta sahada Fred Szymanski bekleme sebebim şundan dolayı. Tadic ve Dzeko bağlantılar için çok gezgin oynayan oyuncular. Yani kendilerini sola sağa ve merkezi sürekli atıyorlar. Bu senaryoda ikisinin de biraz daha açılıp iki kenardan oyun kurulumuna katkıda ki Dzeko bu işleri gelip buralarda çok sık yapıyor. Kostic ile Tadic'in de bu hatta biraz daha uyumlarının yüksek olmasından sebep Fred Szymanski'nin oynaması halinde ikisinin de forvete yakın koşular yaparak bu oyun kurulum şablonlarında uzun ya da kısa toplara hareketleneceğini düşünüyorum. Özellikle Szymanski kanat bek oynasa da bunu yapabilir. Buradan atılacak bir uzun topa Szymanski gidebilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Fenerbahçe uzun toplarda atılan kilit pas istatistiğinde ligin zirvesinde. Yani Fenerbahçe'nin kilit paslarının çok büyük bir bölümünün son periyotta uzun toplardan geldiğini de görüyoruz. Fenerbahçe artık bilinçli uzun top planları da yine yapacaktır ve ben Diego Carlos'un da Szymanski'ye buradan forvet arkasına gittiğinde veya kanat bekte yine ters toplar atabileceğini düşünüyorum. Muhtemel 11'imde vermedim ama Amrabat oynarsa da bu işleri çok iyi yapabilecek bir oyuncu. Onu söyleyelim ve ağırlıklı bu uzun topların sola doğru yoğunlaşacağını düşünüyorum. Hem Samet'in olduğu yere hem sağ bekte burada Mithat mı oynar yoksa Hoyer mi oynar? İkisinin olduğu yere doğru yoğunlaştırarak Fenerbahçe uzunlar yine vuracaktır. En-Nesyri de buralara hareketlenebilir ama kritik nokta dediğim gibi bu merkez geriye doğru çekildiğinde, özellikle de karşılamak için derin blokta beklediğinde Fenerbahçe'yi iki kanat bekine verilen genişlik ve Dzeko ile Tadic'in merkezde top almak adına konumlandığı esnada özellikle merkezden arkaya koşu atan Szymanski ve Fred. Bu oyuncuların hem kısa pasla hem uzun pasla gerçekleştirilen bir pas aksiyonu ve örgüde savunma arkasına gidebileceğine inanıyorum. Benim için bu maçta sürpriz skor bulma ihtimali olan oyuncu tıpkı ilk maçta olduğu gibi Fred ve Szymanski ikilisinden biri olacak. Onları besleyecek oyuncular da uzun pasların devamı veya kısa paslarla savunmacılar veya merkez orta sahalar yine olabilir ki burada merkez orta saha tanımı şöyle değişiyor. Dzeko ve Tadic oluyorlar. Çünkü ne dedik? Pas arası yapmakta çok sıkıntı yaşayan bir takım. Hat arasında olanın pozisyon ürettiği bir takım Rizespor.
Evet, Fenerbahçe Rizespor maçını konuşmaya çalıştık. Derinlemesine elimizden geldiğince maç önünü irdelemeye çalıştık. Umarım keyifli bir müsabaka olur ve biz de daha çok oyunu konuşuruz. Sizler de eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Teknik Rota'da elimizden gelebildiğince bütün maçları değerlendirmeye çalışıyoruz. Maç önü videosu çekmek de bence sanıldığı kadar kolay bir iş değil. O yüzden bu alanda emek veren herkese de başarılar diliyorum ve emeklerine sağlık diyorum. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda yazmayı unutmayınız. Bakalım nasıl bir maç olacak ve Süper Lig'de şampiyonluk yarışı bu hafta nasıl sürecek? Görüşmek üzere, markajda kalın.